Zindan gülistandır bize, orada gül derilir ümmete. Bir adım var şehadete, dört duvar set değil bize. Zindan gülistandır bize, orada gül derilir ümmete. Bir adım var şehadete, dört duvar set değil bize. Her bir duvar Yusuf olmuş, dayan sabırlar ediyor. Her bir gün bir asır olmuş, ayrılık acı geliyor. Tel örgüler prangalar bizlere korku vermiyor. Tel örgüler prangalar bizlere korku vermiyor. İslam uğrunda meşakkat bizlere huzur veriyor. Zindan gülistandır bize, orada gül derilir ümmete. Bir adım var şehadete, dört duvar set değil bize. Zindan gülistandır bize, orada gül derilir ümmete. Bir adım var şehadete, dört duvar set değil bize. Zayıf olan zindanlara kapanmış bak secdelere. Zayıf olan zindanlara kapanmış bak secdelere. Çünkü Yusuf bu zindanı çevirmiştir medreseye. Çünkü Yusuf bu zindanı çevirmiştir medreseye. Zindan gülistandır bize, orada gül derilir ümmete. Bir adım var şehadete, dört duvar set değil bize. Zindan gülistandır bize, orada gül derilir ümmete. Bir adım var şehadete, dört duvar set değil bize. Zindan gülistandır bize, orada gül derilir ümmete. Bir adım var şehadete, dört duvar set değil bize. Zindan gülistandır bize, orada gül derilir ümmete.